Herkese selam arkadaşlar. Şu anda çalışmayan bir Casper laptopumuz var. İlk önce bu Casper laptopun bir arkasını açacağız. Bakalım tozlama var mı? Ne durumda? Ona bakacağız. RAM'ine bakacağız. Hard diskine bakacağız. Burada arkada görmüş olduğunuz vidaları sökerek buradaki paneli kaldıracağız arkadaşlar. Evet, arka kapağı açıyoruz. Gördüğünüz üzere ilk karşımıza çıkan, dikkatimizi çeken fan olacak arkadaşlar. Şu an gayet temiz, sağlıklı bir fan var. Tozlanma yok. Burada bakır telimiz var. İşlemciye giden, ısısını, işlemcinin ısısını alan. Sıkıntı yok arkadaşlar. Gayet sağlıklı. Şimdi hemen diğer tarafta RAM'ler var arkadaşlar. RAM'ler de şu an dörderden iki tane sekiz gigabayt RAM'i bulunuyor. Bu şekilde temizliği, tozu yok arkadaşlar laptopun. Burada da hard disk var arkadaşlar. Hard diskini de şuradaki vidadan söküp çıkarıyoruz. Hard diskin özelliği, burada girişlere baktım, kontrol ettim. Burada da sıkıntı yok arkadaşlar. Yani bu bilgisayarın tozlanma ile ilgili bir problemi yok. Eğer tozlanma olsaydı fırça yardımıyla ya da bir üfleme, e, hava üfleyiciyle bu sorunu gidermiş olurduk arkadaşlar. Bu şekilde videoda sizlere laptop temizliğini nasıl yapıldığını göstermiş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Şimdi tekrardan çıkarttığımız vidaları topluyoruz. Bilgisayarımızın kapağını kapatıyoruz ve bu şekilde kontrolümüzü sağlıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
On iki tane oldu burada.